Mobil Eğitim kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu telefondan nasıl para kazanabiliriz, bunu gösteriyorum. Şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, videoya başlamadan önce 400 aboneye doğru gidiyoruz. Aşağıdan bana destek olmak amaçlı kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu ve bu tarz eğitim içerikli videolar çekiyorum. İsterseniz aşağıdan abone olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, nasıl internetten para kazanabiliriz? Bunu göstereceğiz. Arkadaşlar konumuz link kısaltma, link kısaltarak nasıl para kazanabiliriz? Bunu göstereceğim. Bir de arkadaşlar bu seri halinde gitsin mi? Yani 2, 3, 4, 5 diye böyle seri halinde devam edelim mi? Yorumlarda da belirtmeyi unutmayın. Şimdi biz konumuza dönelim. Buradan Google'a tıklıyoruz ve şuradan hemen arkadaşlar ben TR-Link kullanıyorum. Gördüğünüz gibi de 20 liram var. Yani ek kazanç elde edebilirsiniz. Eğer kitleniz daha büyükse daha hızlı paralar kazanabilirsiniz. Yani bakiyeniz daha yüksek olur. Arada kullanıyorum YouTube videolarımda falan. O yüzden tıklamalarım az. Aktif bir şekilde kullanırsanız eminim ki daha fazla para kazanacaksınızdır. Şimdi arkadaşlar bazı yerlerin, bazı sitelerin linkini kısaltamıyoruz. Neden? Çünkü yasaklı oluyor genellikle. Oradan kazanç elde etseniz de saymıyorlar. Nasıl link kısaltacaksınız arkadaşlar? Buradan diyelim bir tane site var. Oranın linkini paylaşacaksınız. Buradan paylaşa tıklıyorsunuz ve buradan bağlantı kopyala dedik. Altta böyle bir yer var. Buraya geliyorsunuz. Bunu yapıştırıyorsunuz. Kopyaladığınız bağlantıyı. Sonra kısalt diyorsunuz. Bakın bu alan sistemimize izin verilmiyor. Bakın gördüğünüz gibi bazı siteleri almıyorlar. Siz de uygun siteler bulup onların linkini paylaşıp ek kazançlar elde edebilirsiniz. Arkadaşlar buradan nasıl daha çok paralar kazanabiliriz? Şimdi anlatıyorum. Bakın arkadaşlar Telegram grupları oluyor. Telegram grubu açıp daha hızlı kitleye erişip daha fazla paralar kazanabilirsiniz. Bunun haddi hesabı yok. Eğer kitleniz büyükse yani haftalık olarak 100 ek gelir elde edebilirsiniz. Zaten pasif gelirdir arkadaşlar. Siz link atarsınız. O oradan tıklayanlar size ek gelir olarak para getirir. Ben bir şey yapmadığım halde videolarımdan oradan tıklama geliyor ve para kazanıyorum. Bu şekilde de siz de paralar kazanabilirsiniz. Bir de arkadaşlar aşağıdan bu serinin devamı gelsin yorumlarda belirtmeyi unutmuyorsunuz. Ben de sizin yorumlarınıza göre devam edeyim mi etmeyeyim mi ona göre devam ederiz veya etmeyiz. Evet arkadaşlar şimdi bu şekildeydi bu video. Kısa bir video oldu. Eğer detaylı bir şekilde link kısaltma videosu isterseniz veya bu seri uzayıp gitsin mi onu da yorumlarda belirtebilirsiniz. Arkadaşlar bu ve bu tarz eğitim içerikli videoların gelmesini istiyorsanız aşağıda yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bu videoya like atmayı, aşağıdan bana abone olmayı unutmuyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.